Merhaba Alihan.
Merhaba. Çok iyi görünüyorsun. Hücredeydim.
Biliyorum. Avukat haber verdi.
Ben burada kalırsam ölürüm Şebnem, dayanamıyorum artık.
Seni çıkarmaya uğraşıyorum. Her şeye rağmen.
Niye öyle dedin her şeye rağmen?
Eski karına mektup yazmışsın.
Sen nasıl?
Bir şans daha istemişsin. Şebnem'e kapıldım. Ama ben bu hayatta yalnız sana aşık oldum Deniz. Ve hala da seviyorum.
Nereden öğrendin?
Hülya ablayla konuştum. Kredi taksitleri için. Ona da Deniz söylemiş. Senin hala kendisine dönmeye çalışmana inanamıyormuş. Adını bile duymak istemiyormuş.
Ya bak sakın yanlış anlama.
Yanlış anlaşılacak bir şey yok Alihan. Her şey gayet açık. Madem onu seviyorsun, onunla olmak istiyorsun, o zaman bu iş burada biter. Buraya sana veda etmeye geldim.
Ya <laughs> ne vedası, ne vedası Şebnem, yapma Allah aşkına. Ben onu panikle söyledim ben onu ya. Çocuklarımı kaybetme korkusuyla söyledim.
Bırak Allah aşkına, ne saçmalıyorsun sen?
Ya Deniz seni çok kıskanmış, bir daha çocukları göremezsin dedi. Ben de oyalamak için öyle yazdım.
Böyle bir şey yok Alihan. Eski sevgilim kafasına esip de beni görmeye geldi diye yapmadığını bırakmadın. Sen kendin eski karına ilanı aşk ediyorsun ya.
Ya din, Şebnem bak dinle beni, lütfen beni dinle. Sana yemin ederim. Bildiğim, bak bildiğim ve inandığım bütün her şey üzerine. Hatta çocuklarımın üzerine yemin ederim ki Deniz benim için öldü artık, tamam mı? Öldü, bitti. Yok.
Çocuklarının üzerine yemin ettin.
Evet ettim. Deniz yok artık benim için. Anladım ben Şebnem, çok iyi anladım. O içeride hücrede kaldığım üç gün boyunca her şeyi düşündüm. Ben sadece seni seviyorum. Sadece seninle olmak istiyorum.
Sana nasıl güveneceğim?
Affettireceğim kendimi, bak göreceksin. Dünyanın en mutlu kadını yapacağım seni, yemin ederim. Çıkar çıkmaz hemen evleneceğiz. Evet, ve aramıza hiç kimsenin gölgesi dahi giremeyecek bundan sonra.
Geçmiş geçmişte kalacak.
Evet, aynen. Aynen senin istediğin gibi. Yalnızca sen ve ben. Göreceksin bak.
Gerçekten istiyor musun?
Her şeyden çok. Şebnem, bak sen de bırakıp gidersen biterim ben. Mahvolurum. Son bir şans daha ver bana ne olursun. Lütfen.
Efendim?
Hülya abla, dün Alihan'la görüştüm. Mektubu almış anlaşılan, süt dökmüş kedi gibiydi. Hücrede perişan olmuş zaten. Ben de resti çekince eli ayağına dolaştı. Yeminler etti.
Ne Emine?
Bundan sonra yalnız ikimiz olacağız diyor. Çıkar çıkmaz da evlenmek istiyor.
İyi. Gözün aydın.
Sağ ol ya. Ne zaman çıkaracağız onu dışarı?
Kalsın biraz daha Şebnem. Ya ölüyor musun? Yani çıkınca evleneceksin işte.
Sen niye bu kadar sinirlisin?
Neyse ben şu an konuşamayacağım. E, taksiti göndermedin.
Hmm. Çıkmış aklımdan. Pazartesi yollarım.
İyi tamam, görüşürüz. Onun da derdi koca. Salak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.